Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Yeni bir haftaya başladık. Yeni haftada bizi neler bekliyor? Bunları konuşup anlamaya çalışacağız. Bitcoin'in haftalık görüntüsüne baktığımız zaman görüntü gayet güzel. Kapanış olarak baktığımızda A T noktasının üstünde bir kapanış geldi. Fakat bizim için önemli olan nokta şuradaki iğnenin uç noktası. Çünkü asıl satıcılar bu bölgede geldiğinden dolayı asıl kırılması gereken nokta da burası. Ve bu noktaya baktığımızda da altmış dört bin sekiz yüzleri gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin'de bu bölge hareket alanı içerisinde. Onun dışında dört saatliğe baktığımızda en sonki gelen mum gayet güzel. Aşağıya doğru iğneli bir mum geldi. Ve dört saatlikte hala yükseliş dalgası da devam ediyor. Gördüğümüz en tepe noktaların üstünde kapanışlar geldikçe e, haftalık bazdaki bu altmış dört bin sekiz yüze gitme isteği artacaktır Bitcoin'in. dört saatlik bazda en son gelen e, mum gayet güzel arkadaşlar. Ve günlüğe baktığımızda da Bitcoin aşırı alım bölgesinde kalmaya devam ediyor şu anda. Bu da Bitcoin için sevindirici bir durum diyebiliriz. Fakat benim haftalıkta beklentim şu an için A T noktasının kırılmaması. Bu bölgelerde biraz takılmamızı bekliyorum. Çünkü ciddi bir direnç noktası ve bu direnç noktası haftalıkta ilk defa geliyor. En azından burada bir iki tane kırmızı mum kapatsak yaklaşık bir ay geçer diye düşünüyorum. Ve yukarı yönlü hareketlerde de bizim için en kritik nokta altmış dört bin sekiz yüz dolar bandı. Buradaki iğnenin geldiği nokta, yani asıl satıcıların geldiği nokta olacak arkadaşlar. Burayı takip edebilirsiniz. Geri çekilmelerde de şu an için günlükte aşağıdaki kırmızı mumların bulunduğu nokta, yani bir aşağıki destek noktası elli yedi bin, elli yedi bin elli sekiz bin dolar bandını gösteriyor. Şurada gördüğünüz kırmızı mumların olduğu nokta olacaktır. Şu anda genel olarak Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Saatlik bazlardaki görüntüler de gayet güzel arkadaşlar. dört saatlikte gelen mumun görüntüsü gayet güzel. Bir saatlik baza baktığımız zaman da şurada bir patlatma operasyonu oldu diyebiliriz. Aşağıya doğru ani bir düşürme ve ardından ciddi bir alım geldi ve en sonki muma baktığımız zaman da burada bakın bir yutan boğa var. En sonki gelen kırmızı mumun üst noktasında gelen bir yeşil mum gelmiş. Bu da bize şunu söylüyor. Buradaki satan ayıları boğalar yutmuş arkadaşlar. Ama ben şu an için altmış dört sekiz yüzlerin kırılmasını beklemiyorum. Şimdi geçelim buradan dolar endeksine. Dolar endeksine baktığımız zaman da bir miktar da olsa yukarı yönlü bir açılış geldi. Hatta yukarı yönlü demeyelim, yatay diyelim. Çok küçük hareketler var şu anda. Burada izlenmesi gereken nokta dört saatliğe geçtiğiniz zaman bakın burada bir tepe oluşumları var. E, ve şu anda bu tepe oluşumlarının da tam olarak boyun kısmından alıcısını buldu. E, ve aynı zamanda da, da baktığımızda bulut noktasını kendisine destek yapıyor. Dolar endeksinde burada gördüğünüz boyun noktası yaklaşık olarak doksan üç yedi yüzlere denk geliyor arkadaşlar. E, burası aşağıya doğru kırıldığı zaman doğal olarak derinliğin de aşağıya doğru fiyatlanması beklenir. E, bu da bizi ortalama olarak doksan üç iki yüzlere kadar götürüyor. Bu yakından takip edilebilir çünkü bunun gelmesi demek e, tüm piyasaların yukarı yönlü hareket yapması demek. E, muhtemelen bu gelirse Bitcoin'de de e, yukarı yönlü gitme isteği ekstra artacaktır. Ve altmış dört bin sekiz yüzler zorlanacaktır arkadaşlar. Şu an için gelmiş durumda değil. Baktığınız zaman boyun noktasından e, burayı destek yapmış gözüküyor. E, ama bunu dört saatlik olduğu için lütfen sizler de yakından takip edin. Onun dışında buradan Tether'in dominansına geçtiğimiz zaman haftalık bazda e, destek noktasına oldukça yaklaştığını söyleyebiliriz. Çünkü aşağıdan gelen bir yükselen trend var. Belki biraz daha aşağı gidip e, buralardan bir miktar yukarı yönlü hareket gelebilir. Bunun gelmesi demek de Bitcoin'in A T noktasında biraz takılacağı şeklinde yorumlayabiliriz. Çünkü günlüğe geçtiğimiz zaman da burada arkadaşlar e, bir ikili dip geliyor da denilebilir. O yüzden şu an için Bitcoin'de altmış dört sekiz yüzlerin ben şahsen kırılmasını beklemiyorum. Burada en azından biraz takılırız. Bir iki tane kırmızı mum kapatsak yaklaşık bir ay geçer diye düşünüyorum arkadaşlar. Beklediğimiz hareketler bildiğiniz gibi şu an için altcoin'lerde ve bu altcoin'lerdeki ilk fişeğin gelmesini de Ethereum'dan bekliyoruz. Şu anda Ethereum'un hem günlük bazında hem de haftalık bazında arkadaşlar çok kritik yerlerde fiyatlanıyor. Burada çok net bir çanak kulp var diyebilirsiniz. İster çanak kulp deyin, ister tobo deyin. Önemli olan nokta buradaki boyun kısmı. Ve şu anda da boyun kısmında fiyatlanıyor. Şimdi en sonki günlük bazda gelen muma baktığımız zaman da aşağıya doğru iğnesi oldukça uzun bir mum mevcut. Boyun noktası kırıldığı zaman önce buradaki derinlik, ardından da buradaki büyük çanağın derinliği fiyatlanacaktır. Boyun noktası yaklaşık olarak dört bin dolarlara denk geliyor. Beklentim burada Ethereum'da hacimli bir mum. İşte bu geldiği zaman sıranın küçük altcoin'lere yaklaştığını anlayacağız aslında. Çünkü daha önceki rallilerde biz hep ilk hareketi Ethereum'dan gördük. Ethereum'un saatlik bazlarına baktığımız zaman da aynı Bitcoin'de olduğu gibi görüntü gayet güzel diyebiliriz. Aşağıya doğru iğneli mumlar gelmiş. Kısa vadede muhtemelen kaldıraçta işlem yapan arkadaşları şurada bir miktar patlatmış olabilirler. Bizim için en kritik nokta dört bin dolarlar olacak Ethereum'da. Çünkü burası tam olarak boyun kısmı diyebiliriz arkadaşlar.
Buradan Total ikiye baktığımız zaman da zaten Ethereum'un grafiğinin aynısını görüyorsunuz arkadaşlar. Son olarak dominansı da inceleyip videoyu bitirmeyi planlıyorum. E, dominans verisinde bizim için e, kısa vadede karşımıza direnç olarak çıkmasını beklediğimiz nokta haftalık bazdaki ikili dibin boyun e, kısmıydı. Burası da yaklaşık olarak kırk yedi kırk sekiz civarlarına denk geliyordu. Ve şu anda dominans verisi de bu noktaya oldukça yakınlaşmış durumda. Ben şahsen kısa vadede buralardan birazcık dönüş bekliyorum arkadaşlar. Bu geldiği zaman da altcoin'lerde bir miktar yukarı yönlü hareketler gelecektir. Şu anda günlükte kırılımdan sonra bir retest geldi. Retestten sonra da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Bakın şurada gördüğünüz noktalar muhtemelen karşımıza direnç olarak çıkacaktır. Bu seviyeler yaklaştığında Ethereum'da da o beklediğimiz mum geldiğinde sıranın küçük altcoin'lere geldiğinden daha da emin olacağız. Şu an için baktığımızda dominans verisinde yükseliş dalgaları devam ediyor. En son hatırlarsanız şu bölgelerde bir önceki direnç noktalarının karşımıza destek olarak çıktığını konuşuyorduk. Ve baktığımız zaman da yükselen tepeler yapmaya devam ediyor. Bakın şu anda kapanış geldiğinde buradaki boyun noktası da kırılmış olacak dominansta. Bu da bildiğiniz gibi yükseliş dalgasının devam ettiği anlamına geliyor. E, muhtemelen de kırk sekiz civarları oradaki ikili dibin boyun kısmında dominans verisi biraz takılır diye düşünüyorum. Şu an için dominans verisinde ne dört saatlikte ne de bir saatlikte bir e, zayıflama sinyali yok. E, hatta bir saatlik fazla bakın buralarda e, kırılımlarda ufaktan geliyor diyebiliriz. E, kademe kademe derinlikler fiyatlanacaktır. E, bu da bizi muhtemelen kırk sekiz civarlarına kadar taşır. İşte oralardan bir miktar geri çekilme bekleyeceğiz. Benim şu an için genel olarak piyasalarda gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde. Kısa vade adına dolar endeksinde e, videoda bahsettiğim o, o boyun kısmını yakından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.